Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz diyorum. Zeki neredesin?
Dışarıdayım.
Ah tamam. Ben! Saat kaç? yirmi iki.
Saat yirmi iki kırk iki.
Yani kaç oluyor? Yani
Yani
on bir.
on bir, yirmi iki kırk iki işte söyledik.
on biri kırk iki geçiyor tam işte ya. Allah Allah. Bizim kafalar gidiyor. Şimdi hafif.
Arkaya binme, arkaya binme ya. Kendimi yalnız hissediyorum.
Tamam. Şimdi hafiften sıkıntı içerisinde, içerisindeyiz. Böyle bir saat birden fazla sonra coşacağız. Hı?
Evet, ben Umut'tan korkuyorum zaten de.
Abi bir daha kırmızı noktaya geçmeden bayağı bir şeyler yaptık.
Çaktırmıyorum.
Heh, biraz bilgisayar sesini açtım. Zaten Fraps belli bir limitte kaydediyor sanırım ha.
He, selam. Oha, Dead Man Walking.
Abi korkuyorsun biliyor musun şey yaparken? Sürerken arabayı.
Valla. Kem.
Hı.
Gel. Bak araba.
Öyle iğrenç bir grafiğin var ki. Ona bakabiliyor musun? Tabii ki hayır. <laughs> Abi korktum şu an senden.
<laughs>
Uuu, ne vardı canım falan.
Çok mu kötü baktım?
Aşağı at- atlamayı düşündüm ya. <laughs> Ne yapıyoruz biz şu an? Göreve mi gidiyoruz? Emin misin? <gasps>
<laughs> Oo, motherfucker. Hi.
Nasıl silah değiştiriyoruz?
Şeye, e, şu şeye basılı tut. Ortadaki mouse üç.
Hmm. Wow! Bayağı iyi. U muydu? O'ydu.
Bir dakika, beni koru, ben <laughs> bir de bir silah yerleştireceğim.
<laughs> Beni koru diyor adam ya.
Oo, bende bayağı bir silah yeri açılmış lan.
Bak bende ne var.
Güzel. Bende de var ondan. Bak.
Evet olsun ama bende de var.
Selam, bu kesin yaşıyor. Tekme at ilk önce. Gel gel.
Ha ölmüş.
Bu, bu o piçse ben onu tanıyorum. Dedim, ben burayı biliyorum.
Stamina.
<laughs>
Hızlı da oluyor gibi ben kaçar. Of. Son vuruşu ben yaptım.
Kötü parça. Hadi gidip görevi yapalım.
Ha ölmüş mü bu?
Çok pis kan akıyor yalnız, biliyorsun değil mi?
Grafikleri de fesledim. Hadi bakalım.
Oo, çabuk geri gel.
Niye?
Gel gel. Çok güzel bir şey göstereceğim.
Ben büyüyünce kasap olacağım. Hadi gidelim. Şurada tag var. Hiç bilmiyorum.
Topu vurmayı hiç denememişsin değil mi? Çok güzel şeyler oluyor. Wow!
<laughs> üç yüz altmış derece döndüm, gördün mü? Surprise motherfucker.
Abi bana da bırak biraz istersen.
Oo. Güzel öldürüyoruz ya. Yalnız benim maç, benim maçet yamuk ha.
Parayı Para şey mi yapıyoruz? Paylaşıyor muyuz?
Evet evet her şey paylaşıyoruz.
Lan ölmedi lan. Al işte öldüm.
Stamina'na dikkat et.
Şuna bak, şuna ayıya bak.
Kafasını koparacaksın abi, hiç acımayacaksın. Hele şu, hele şu. Ben sana kalk dedim mi lan? Seni sürtük seni. Bu ne yapıyor? Bu, bu, bu ne yapıyor? Al bak orak. <gasps> Üstüne saplandı. Birbirimizin oraklarını çaldık abi.
<laughs> Yaşasın.
Aç lan kapıyı.
Açılmıyor.
Hadi gidelim gel. İki kişilik daha güzelmiş ha. Aa bu ne?
Oo top.
Oha, bir şey buldum.
Top nereye gitti?
Aa şey yapmayı buldum herhalde ya. Ih.
Hmm.
Abi kafası tersti, vurdum havada döndü, düzeldi baksana.
Çok mantıklı canım.
Çok, ama çok güzel değil mi grafikleri?
Grafiklerin güzel olması bazı şeyler için güzel değil ama. Bu görevi hatırlıyorum.
Evet, içeride hiçbir şey yok, korkma. Ben çok korkmuştum.
Abi kapı zorlama işini de iyi ayarlamışlar. Da sen şu an kapıyı büyük ihtimalle zorluyorsun ve bende hiçbir şey gözükmüyor. Fail.
Sen git başka birini kapat.
Niye?
Ya takım çalışması işte abi de ve hepsini ben kapattım lan.
<laughs> Bir tane kapattım ben. Adam o. Geri mi çıkıyoruz?
Hadi gel çekil.
Çok mantıklı.
Kapıyımızı da kapatalım, kırdığımız kapıyı. Hadi bakalım. Keşke sen sen bir olsaydın.
Şimdi buradan.
Ama ananı avradını sikeyim.
Tamam tamam.
<laughs> Saklan saklan saklan.
Önden buyur.
Oha bunlar çat.
Lan ölmüyor lan bu.
Silahların dayanıklılığı gitmiş. Ezik vuruyoruz. Dayanıklılık gitmiş. Yumruk şov. Silahını değiştir. Dayanıklılık gidince az hasar verirsin. Bunları tamir etmemiz lazım. Ve benim canım çok az.
Önemli değil ya. Ben bir dört level olayım. Şurada bir yerde enerji.
Bak bak bak. Ha işte bak, ha bak. Gerizekalı kadın nerede o? Hani vardı ya, hatırlıyor musun hortlağı?
Abi ishal kadın mı? Yok yok. Bir daha gelmez.
Arkana bak.
O kadın mı?
Evet. Ve ben ölüm, ölüm döşeğindeyim. Soda.
Abi gel.
Oh. Hmm.
Bak burada soda var, gel. Aa pardon, ben içtim.
Çok komiksin.
Gerçekten içtim. <laughs>
<laughs> Çok komik. Ama çok mantıklı. Vurunca sol tarafa doğru vuruyorsun ya, sola gidiyor.
Ama gitti grafiği bile yok.
<gasps> Alkol. Hmm. Oha.
Aldım lan.
Bir ve tamam hadi gidelim.
Hadi gidelim. Alkalol.
Ne oldu?
Oh yeah.
Gel lan gel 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 gel.
Oh yeah. Ben kullanacağım.
Güzel o. Hala gitmiyoruz daha. Bitmedi görev.
Ha. Tamam. <laughs> Koş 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 koş. Hop. Bum.
Sağ ol pompa para için.
Arabayı ben süreceğim.
İyi, yanlış yerden gittim. Kaç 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 kaç.
Abi stamina azalmış. Fail in the center.
Abi silahını değiştir.
Diyorsun. Şerefsize bak, izliyor orada. Ben süreceğim lan arabadan.
Tamam tamam geldi.
<laughs> Sokarım oraya. Aa. <laughs> Nereye gidiyoruz?
Ben dolaşayım, sen fıydır ver oradan.
Hadi.
Kesin kaza yapacağız.
Abi kesin bir kere bunun kullanması iğrençmiş.
Sür sür. Bana baksana bir.
Bakamıyorum. <laughs> Oh. Sana bakmaya çalışırken kötü şeyler oluyor. Var mı, dönmüyor lan.
Evet abi çok yavaş dönüyor araba, dikkat et o yüzden.
Ezdim lan.
Abi yazık lan.
<laughs> Tam yemeğini yiyordu.
Ben atlayacağım falan. Oha.
Of.
Vay hayvan vay. Adam kendini dört üçte sandı ya. Drift kralı sandı kendini. Aynen. Aynen.
Abi dönmüyor bu araba.
Aynen yukarı sen. Sen yukarı kaptır beni, boş ver.
Abi sen aşağıda mısın?
Ben beni siktir et. Şaka yapıyorum, buradayım.
<laughs> Abi bana bak.
What the? Şimdi sen bana baksana bak. Çok kötü dönüyorum. Dı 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 dın.
<gasps>
<laughs> Abi çok garip ya o direksiyon. Bir de gıcır gıcır ses çıkarıyor. Abi hiç gaza basmadan sürüyorsun.
Abi V'ye basıyorum lan, ne istiyorsun?
Hayır abi öyle değil. Şu an ayaklarına bakıyorum ve hiç gaza basmıyorsun.
Diyorsun.
Evet abi vitese basıyorsun. <laughs> <laughs> Cidden. Ayağım vitese gelmiş abi. Vitesten gaz mı yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Sen bile ben atlıyorum abi. Hadi hadi. Hadi hadi. Hadi tatlım hadi.
Abi ben bir de araba kullanmayacağım.
Ha soda. Aha kadın yatıyordu yerden kalktı, korktum.
Did you see the plane that went down? Can you come closer?
Geldim pampa.
<gasps> Kasino hayvan gibi geçtim lan, neyse.
Ben de geçtim.
Looks like it worked. Come on.
Zeki'nin daha önceki videolarından bulabilirsiniz. Al yarrak. Özür dilerim. Orağımı bana geri ver.
Level up.
Ben de mi level up oldum acaba?
Aa bir dakika. Çok güzel bir item düştü yere de. Aha. Gereksiz bir şey atmam lazım. Paddle gibi. Şunu da at. Bunu da at. Bu kalsın.
Bak buradan oraya <laughs> ne yapıyorsun sen?
<laughs>
Abi dans eden kürek. Abi çok güzel. Yeah, yeah, yeah. Oh yeah, oh yeah, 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 oh yeah, oh yeah, oh yeah, yeah,
Aha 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 yeah. Yeah.
yeah.
Yeah motherfucker yeah.
Hadi gidelim.
Yeah motherfucker. Abi gelsene.
Oh yes.
Steven is looking for me?
Eşyalarımızı tamir edelim. Şu yeni gel bulduğumuz modun adı neymiş ya?
Görev aldım lan, görev aldım lan farkına varmadan, neyse.
Olsun olsun, gel gel.
<laughs>
Geri gel. Yeni bir şey buldum da. Neymiş ona bakacağım.
D L C mi burası?
Yok yok bir dakika. Rainy Claws mod. Ha. <sighs> Diyorsun. Nail mod var, gördün mü? Bes basketbol falan şey bulursak ba- e, sopa bas hmm, beyzbol sopası, <laughs> basketbol diyorum ya. Beyzbol sopası bulursan bende çivi var yani, tamam mı? Çivili şey yaparız, okey?
Ha.
Oha! Ben bunu yapabiliyorum. Güzel.
Player is busy. <gasps>
Ben bir eşyalarımı tamir edeyim, en güçlülerini. Orak en güçlü.
Yeah, yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh. Elime bakın.
Itemlarını itemlarını şey yap.
Yeah, yeah, oh yeah, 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 oh yeah.
Ben <clears throat> orağı güçlendireceğim ya, upgrade ver.
Oh yeah. Nasıl güçlendiriyorsun?
O yukarıda upgrade yerine gel. Orada. Benim benim oha hayvan gibi oldu. Abi çok cix görünüyor. Oha orağı upgrade dedim. Böyle küflü falan değil artık.
Bak benim şu bıçağı görüyor musun? Ne kadar temiz artık.
Evet evet. Biliyorum. Hadi gidelim.
Dörtledim bunu.
Bir dakika. Görevlerim bir dakika.
Artık kürek dans etmiyor.
Hmm. Görevlerimize bakalım. On the air.
Yeah, yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah, yeah.
T-bag, T-bag, T-bag. Ha bilgisayar mavi ekran vermiş.
Hadi gidelim. Hadi gidelim.
Ver şunu. Pislik.
Şu tak falan görürsek direkt Z'ye basacağım ben. Tamam mı? Çok merak ediyorum ben bunu.
Bak yarrak var. Ne?
Hadi gel. Gel.
Neredesin?
Dışarıdayım. Arabanın oraya gel.
Oha adama bak.
Can you come closer?
Ben sürerim bu sefer <laughs> arabayı.
Yani.
Where the hell did I put that?
Tabii arkaya binmezsen. Heh.
Arkaya bineceğim gıcıklığımı.
Abi yapma ya.
Sür lan.
<sighs> Geri geri süreceğim lan.
<laughs> Hayır abi. Abi biliyor musun? Silah bulursan buradan şey de biliyor musun?
Hiç emin değilim. Çünkü hiç böyle bir şey denemedim.
Değil mi? Abi kim deniyor ki? Abi şöyle bir şeyler yapmayı bırak ya. Pıçu pıçu pıçu. Pıçu pıçu.
Hayal gücünü zorlama evlat.
Pıçu. Ölmüyor lan. Ha bu ta pardon bu T F iki değil değil mi? Abi. Yemeğini yerken öldürme lan. Belki insan eti yiyebilir ama. O da bir yemek sonuçta. Benim kafam karışıyor bu yollarda. Niye bilmiyorum ama çok kafam karışıyor. Of.
Benim niye karışmıyor hiç?
Bilmem. Hani yolları şaşırmıyorum da ne bileyim böyle bir <gasps> buraya şey yapacağım falan oluyorum. Oyun çok gerçekçi olduğundan büyük ihtimal. Niye biz otele doğru gidiyoruz? Hı.
Otel burada değil ki. Yalnız bir şeyin kafasını patlattım. Bundan eminim.
<laughs>
He, bizim şu eski adamlar var ya.
Aa.
Onlara kuleye gelmelerini mi söyleyeceğiz? Öyle bir şey diyeceğiz herhalde.
Aa. Olabilir. Abi neyse güvenli bölgelerde hep bu kapılar var.
Hop, burada temiz araba varmış. Çarp, çarpmayalım. Bunu park edelim. Güzel bir şekilde.
Ben zombilerde bunu denemek istiyorum. Ha, hu. Ha pardon. Bunlar yaşamıyor zaten. Ha burada bir tane boss kesmiştin değil mi sen?
Evet de yukarıda değilmiş o görev.
Hani abi ben de bir an böyle dedim ama Zeki bilir dedim.
Ama abi nerede miyim? Kafam şaşırıyor ki ilk katlı yerlerde.
Kafam şaşırıyor abi. Ye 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 pıt ye ye ye.
Evet, ödüm bokuma karışıyor.
Ye ye pıt ay.
Alkol. Çöpün içinde alkol.
Oh, can't the look. Bizimki de anında hırsız oldu.
Aa, şunun görevini tamamladık.
Hoş.
Dur bir, bir görev daha açayım bekle.
He otuz bir dolar. Abi şey çöpten bile otuz sekiz dolar şey yaptım, corladım, görüyor musun abi? Yani var ya biz böyle bir şeyler corluyoruz ya, bence şey oluyor. Ee, baya baya bildiğim bunlar hani survival ya.
Hı.
Abi biz bunları öldürüyoruz.
Aa, yukarı katta <laughs> görev vereceğiz.
I don't care.
Hadi görev alalım, takılalım.
Abi dur, görevleri veriyoruz.
Ben dışarıda bekliyorum Pampa.
Görev vermeden neden nasıl alacağız? Sen bekle.
Böyle arabanın önünde de böyle ciks ciks durayım. Hmm.
Oo, para corladım güzel.
Hmm, yeah. Nasılsın bebeğim?
Oo, benzin alacağız.
Fail.
Aa. He, gas station'a gidip benzin alacağız. Evet, çok eğlenceli. Biliyorsun değil mi bu hikayeyi?
Ha, biliyorum maalesef.
Hadi gidelim.
Hey bebeğim, nasılsın? <gasps> Arabaya bile binmiş yer.
İndin mi?
Evet. Full arabayla gitmeyeceğiz değil mi? Bıçağımı denemek istiyorum.
Bıçak.
Oh.
Hayır hayır.
<gasps> Oh yeah.
Be- benzinin orada uğrayacağız zaten.
Oh yeah.
Bulacağız.
Oh yeah. <laughs> Falan.
Ne yapıyorsun lan arkada?
Selam Pampa. <laughs> Abi ezme.
Kadın tavuk dansı mı yapıyordu?
Oh yeah falan. Her tarafta aynı tabela var. Of. Orada bir şey gitti ama. X P falan da gelmedi. Kesin sincap esti, ezdin şerefsiz.
Umurumda bile değil.
Abi başım dönüyor. Harbiden şu an midem bulandı biliyor musun? Şaka yapmıyorum.
Çok mu gerçekçi?
Yok abi ne bileyim böyle bir arabayla sürekli böyle kafamı döndürünce. Beni araba tutar biliyor musun? Şimdi de tutuyor böyle. Bir hani...
Gerçekte de tutar mı?
Ha. Pampa içeride iyi misiniz? Aa selam Pampa. <gasps> Kapıyı aç. Uç. Özür dilerim. <laughs>
Dur kapıyı kapatalım.
Abi kapıya dokunmadan telepatik güçlerle kapıyı açıyor adam. Abi para verip buradan şey alıyorsun, lanet olsun.
Gel gel. İçeride tag var, ben tag'a yeteneğimi kullanacağım. Otur oturduğun yerde.
Of.
Oo. Ne oluyor lan? Ne yapacağız? Hı.
Sanırım buna tıkladım.
Gel. Gel gel buradan buradan. Hı.
Niye öyle bir şey yapıyoruz?
Gel gel sen.
Abi ters yönden gidiyorsun şu an.
Sen gel sen gel.
Abi bak şurada da Hollywood çakması bir şeyler var. Oh yeah, oh yeah. Aşağı gidiyorum. Aşağı gidiyorum. <laughs> Aman bırak ya gel.
Bırak bırak gel gel.
Burasının pek güvende olduğunu düşünmüyorum abi sanki.
Abi oraya nasıl gireceğiz ki içeri?
Abi bence içeriden tekrar girelim. En mantıklısı olur.
Dur dur ama içeride işte yapmamız gerekiyor. Dur bakayım, merdivenden çıksam acaba bir şey var mıdır? Aa evet evet buradan buradan gel gel.
Ben şu an içerideyim.
Gel gel buradan buradan. İçeriden çık arkadan. Gel merdivenden. Ben de şuradaki içecekleri.
Merdivenden tırmanılıyormuş. Hmm, hangi tuşla?
Şurada bir yere tag var yalnız, dikkat et. Aha şurada.
Hangi tuşla tırmanılıyor?
Oha şurada kürek var. F.
Ee, yani.
Ee, bir dakika sen orada bekle. Dur. Şunu <laughs> atsam tutabilir misin? Gitti mi? Dur dur dur. Onu tagın altına doğru atıp ona bir eşya atacağız o şeye.
That's it.
Level up derken.
<laughs> Olay buydu çünkü.
Abi ne, neden oraya attın? Hayır abi. Şuraya atacaktım. Bak tag geliyor. Mutlu musun artık?
<laughs> Evet, çok mutluyum.
Bunu kullanmanın zamanıydı.
Hadi Zeki. Yes.
The bigger they are,
Bunu yapmamam gerekiyordu değil mi?
Ne?
Abi benim özel yeteneğim ne?
Bilmiyorum.
Aa! Gerçekten söyle ha. Hangi tuşla yapılıyor özel yetenek?
Vallahi bil. Z ile.
Z ile mi?
Ha, ama uzaktayken yap. Ya bence kullanma şimdi. Çünkü bir tane daha tag çıkacak. O yüzden diyorum.
Olmadı zaten.
<laughs> Ay. Oh! Hiç böyle bir şey olacağını tahmin etmemiştim.
<laughs> Patlayacak falan diye düşünüyordun değil mi? Abi ölmüyor bu.
Evet.
Hı.
Sese bak.
Hı.
Aa benzin bidonları. Gel gel. Dolduralım hemen. İstersen sen beni koru. İstersen sen beni koru gel. Abi. Beni koru, beni koru. Beni koru. Beni koru. Seni pis karı.
Bunu nasıl bırakıyoruz?
Buraya gelip F'ye basacaksın. Ben seni korurum hadi.
He, elli dokuz X P bak içeride de var yara bak. Boom. Yardım et. O siktir, ayağa kalk. Ayağa kalk amına koyduğumun şerefsiz. Benim özel yeteneğim yok biliyor musun?
Açmamışındır. U'ya bas.
Ee?
Oradan en soldakini aç.
Players.
He? U'ya bastın mı?
Ha.
Orada Fury yazıyor.
Fury mi?
He.
Nerede?
En solda.
Neden bahsediyor?
En solda bir tane yuvarlak var.
Hayır.
U'ya bastın mı sen?
Abi skill'ler, skill menüsünden mi bahsediyorsun?
Evet.
Ee nerede?
Orada olması lazım abi. Nereden bileyim, o kadarını da kendin bul, üstüne gelince yazar.
Aa, benim skillim yok mu şimdi?
Abi oradan açıyorsun diyorum, adam hala s-
Ha, skill'lerden herhangi biri mi bu? Hmm. Okey okey. Benzin bidon almıyor muyuz? Ha?
Of, havada kestim kafasını. Ne?
Benzin bidon al benzin bidon almıyor muyuz?
Abi ilk önce benzin bidonu dolduralım. Neden aracın arkasına koydun hayvan gibi?
Öyle yapmamız gerekmiyor muydu?
Abi ilk önce e, dolu bir tane koymamız gerekiyordu.
Ha.
Senin koyduğun boş.
E bu oldu <laughs> ama geri alamıyorum.
Evet işte bunu alabiliyorsun, onu alamıyorsun. Geri zekalı.
E ne olacak şimdi?
Hadi görev vermeye gidiyoruz. Bin.
Dur.
Abi F'ye basacaktın, ne yaptın?
<laughs> Şu an ara- <laughs> arabanın arkasında buga giren bir tane e, patlayıcı bidon var. Bidon mu denir ona? Tüp.
Abi arkamı göremiyorum, sen bana tüp diyorsun. Diyorsun.
<laughs> Ben de arkama bakamıyorum.
Heh tamam, güzel. Girmek de...
Abi hızlanınca böyle kafam bir öne gidiyor, dişlerini sıkıyorsun biliyor musun?
Valla.
<laughs> Çok ciks.
Bir de benden nefes sesi geliyor.
Evet. <laughs> Falan böyle hızlanınca daha çok geliyor. Ama o nefes sesi müzik de karışıyor. Harmanlanmış çok iyi bir şekilde.
Özür dilerim. Şimdi camı kırayım. Evet.
Bence videoyu burada bitirelim, hemen tekrar başlayalım.
Şu görevi verelim, bitirelim.
Bence arabayı sürerken hemen başlayalım. Diğer bölüm.
Tamam, sen bilirsin.
Tamam. Hoşça kalın arkadaşlar.